Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size mükemmel, harika bir model gösteriyorum. Modelimizin ön yüzü, arkadan görünüşü ve tekrar önden görünüşünü göstereyim. Arkadaşlar bu model çok güzel. Düz yazmaları o kadar güzel yapıyor ki çok beğendim ve beğenerek sizlere göstermeye çalışıyorum. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. Alt zeminine yazmanın kendi renginden koyuyorum. 4 tane kirpik oluşturacağım arkadaşlar buraya. Gördüğünüz gibi 4 kirpik alt zemini ve şimdi devam ediyorum. Ben altına 5 tane boş zürafa giderek aralarını o şekil ayarladım. Sizler isterseniz daha seyrek, isterseniz daha sık yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir durum. 5 tane gidince 6. da geriye döndüm. Ve buraya 4 tane kirpik koydum arkadaşlar. Aynı boyutta olması lazım. Tutarak yaparsanız aynı boyutta olur. Şöyle diyorum. Boyunu ayarlayın ve tutun. Daha geniş koyabilirsiniz aralarını. Bu örnek olsun diye arkadaşlar. Ben bunu örnek olarak bu şekilde düşündüm. Şimdi aynı şekilde 5 tane boş zürafa, 6.ya bu şekli koydum arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğine geçeyim. Çok kolay ve çok güzel, çok zarif. Şimdi bir tanesinden bağlıyorum. Bağladığım ipi kesiyorum, ucunu, fazlalığını. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Öneride bulunabilirsiniz, beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Çok memnun olurum. İkinci kirpiğe bağlıyorum. Şu şekil. Ve geriye geliyorum. Buraya 6 tane küçük kirpik koyacağım arkadaşlar. 6 tane. 6 küçük kirpik.
Çok zarif bir model. Rengarenk koyarsanız düz yazmalarda çok güzel görünüyor. Çiçekli yazmalarda da çiçeğin rengine göre koyarsınız. O zaman da güzel olur. Yani model çok güzel. Tam beğenmelik. İsterseniz çeyizlik de yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Görüntüsü çok hoş. Bir de kullanışlı. Uzun yıllar kullanabiliyorsunuz. 6 tane kirpiği koydum. Şimdi buraya 3. kirpiği atlıyorum. Ve 4.'ye atlıyorum. Üçüncüye geri geldim. Şu şekil. Buraya bir kirpik koyuyorum. Ve o kirpiğin üzerine tekrar bağlıyorum çıkıp da. Şöyle. Sonra diğer çiçekteki kirpiğin ucuna bağlayacağım. Şu şekil. Şimdi bu oluşturduğum köprüye 6 tane kirpik dolduruyorum arkadaşlar. 6 kirpik. Şu şekil devam ediyorum. Şu şekil. Sonra aşağıya atlıyorum. Gördüğünüz gibi. Ve kirpik doldurmaya devam ediyorum. Buranın kirpiğini 6 tane olana kadar dolduracağım. Yani anlayacağınız her bir gözenekte 6 kirpik var arkadaşlar. Tamamen size kalmış bir durum. İsterseniz fazla da koyabilirsiniz. İsterseniz az da koyabilirsiniz. Çiçeğimiz tamamdır. İpini kesiyorum. Efendim, modelimiz bu şekilde. Pembeden sonra sarı. Şöyle göstereyim. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.